Selam arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Adım Zeynep. Bugün ormandayız, mantar arayacağız. Enişte bugün neredeyiz?
Kütahya'nın Söğüt Yaylası'ndayız.
Şimdi arkadaşlar biz mantar aramaya çıktık ama en çok ee, şey kuşburnu bulduk.
Aa, orada da var bir tane bak.
Ağaç bulduk. Ee, bir tane poşette mantar var. Onu göstereyim.
Ne olduğunu bilmediğim bir mantar var.
<laughs> Evet. Kulak mantarı mıydı neydi? Tam hatırlamıyorum adını.
Bilmiyorum.
Unuttum. Böyle geçiyoruz. Elimde de sopa var arkadaşlar. Mantarları aramak. Allah Allah. Hazır gelmişken şuraya bir bakmam lazım benim.
Zeynep, bugün hangi mantar arıyoruz?
Melki ve bir tane daha mantar vardı, adını unuttum.
Kanlıca mantarını arıyoruz. Diğer adıyla Melki.
Galiba öyle söyleyeyim.
Bak.
Ee, arkadaşlar Melki kırmızılı bir mantar. Gördüğünüz gibi en çok şey var. Burada da var. Şuradan ben bir geçeyim. Nerede ya bu mantarlar? Ben işte arkadaşlar en çok mantarlar böyle çalılıkların içinde falan oluyor. O yüzden e, gördüğüm kadarıyla bakmaya çalışıyorum. Tabii arkadaşlar böyle videolar falan istiyorsanız yani farklı videolar e, yazın yorumlara, ben yapayım. Ee, kocaman. Yine aynı şekilde. Ya takıldı her yerden. Yok yok yok. Bu arada annemler nerede? Anne!
Oraya doğru yavaş yavaş yürüyelim.
Var. Şimdi annemi buldum. Ee, onun yanına falan geleceğim tabii. Mantar annem de şey kuşburnu topluyor. Ben mantar görmüyorum. Arkadaşlar tabii böyle videolar istiyorsanız, yani başka videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Beğenmeyi de çok sevinirim. Ee, bakalım şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Daha çok bir şey bulamadık zaten. Üç tane falan mantar var. En çok e, alıç ve şey bulduk.
Kütahya'nın pınarları akıp Devriyeler kol kol olmuş bakışır. Devriyeler kol kol olmuş bakışır.